Herkese merhaba. Önümde Redmi Note on dört Pro var ve bu cihazda duvar kağıdını nasıl değiştireceğinizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öyleyse ayarları açarak başlayalım ve burada aşağı kaydırıp duvar kağıdı ve kişiselleştirme bölümünü bulmamız gerekiyor. Şimdi aşağı kaydıralım. Ve burada aralarından seçim yapabileceğimiz bazı çevrimiçi duvar kağıtları var. Bunlar elbette çevrimiçi olarak mevcut ve ücretsizler. Ayrıca burada sistem duvar kağıtları da var. Yani önceden yüklü olanlar. Gördüğünüz gibi seçebileceğiniz pek çok seçenek var. Ben çevrimiçi duvar kağıtlarından birini seçeceğim ve güzel bir şey bulacağım. Bir bakalım. Güzel bir şey bulayım. Bu her zaman verilmesi en zor karardır. Tamam, belki de bu olabilir. Yani belirli bir duvar kağıdına dokunduktan sonra ilk seçiminizle uyumlu diyebileceğimiz daha fazla seçenek sunulacak. Ama tabii ki üzerine dokunabilirsiniz ve tam ekranda görünecektir. Duvar kağıdının konumunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz ve ardından uygulaya dokunun. Şimdi nerede ayarlamak istediğinize karar verebilirsiniz. Yani kilit ekranı, ana ekran veya her ikisi olarak ben her iki seçeneği de seçeceğim. O zaman üzerine dokunayım. Arabaları da kullanmak istemiyorum. Bunu kapatayım ve şimdi geri dönelim. Ve gördüğünüz gibi duvar kağıdı başarıyla uygulandı. Tamam, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.